Merhabalar, Helen'in Astroloji Dünyası'na hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere yirmi üç Aralık haftasından bahsetmek istiyorum. Cumartesi gecesi meydana gelen Kova yeni ayının güzel başlatıcı etkileriyle başlayacağız bu haftaya. Özgürlük, haklar, demokrasi hareketleri, dengede olmak, göçler, zorlukların başarıya dönüşmesi, büyük dönüşümler ve sadeleşmeye yönelik bir hafta geçirebiliriz bu hafta. Pazartesi öğleye doğru ayın Satürn'le ve sonrasında da Venüs'le olan bir kavuşumu var. Bu da ilişki ve yatırım konularında ciddiyet getirilebilir. Kadın hakları, kadınların işte giyim tarzları, başörtüsü veyahut da özgürlük hareketleri, İran'daki durumlar, işte bir öncekine baktığımızda kürtajla alakalı Amerika'daki kadınların çıkarmış olduğu yürüyüş ve bu tarz durumlar yeniden gündeme gelebilir diye düşünüyorum. Özellikle önümüzdeki bir ay içerisinde bu bayağı bir aktif olabilir. Umarım hem kadın hem de hayvan hakları adına güzel yaptırımlar, iyi yaptırımlar, olumlu anlamda yasalar çıkar diye ümit ediyorum. Zaten bu bireysel hayatlarımızda da daha gerçekçi ve mantıklı ilişkiler adına bizi daha çok cezbedecektir. Yani pembe gözlüklerin çıkartıldığı bir günde ya da bir haftadayız da diyebilirim. Günün kalan yarısında ay saat on üç yirmi birden itibaren pazartesi boşluğa girecek. Bu da sabah işlere erken başlamanın daha doğru olduğunu planlamak daha önemli. Çünkü akşam saat yirmi otuz altıya kadar ay günün ikinci yarısında boşlukta olacağı için pazartesi sendromuna yakalanmak istemiyorsak pazartesi günü erken başlamalıyız diyor gökyüzü. E, ilaveten yirmi otuz altıda Ay Balık burcuna geçecek e, ve bu da gece görülecek olan rüyaların mesajcı olabileceğini daha çok vurguluyor. E, ertesi sabah ne gördüğümüzü iyi hatırlayalım ve oradaki sembolikleri mutlaka dikkatle kullanalım derim. Salı gününe geldiğimizde Balık burcunda uyanacağız. E, ruhen daha hassas, duygusal, alıngan hissetmek mümkün olabilir. Özellikle de günün ilk yarısı Ay-Mars karesi etkisinde geçeceği için baş ağrısı, tahammülsüzlük, kazalara karşı dikkatli olmakta yarar var. Günün diğer bir önemli açısı ise Ay-Jüpiter sekstili. E, çabalar ve insanlarla iletişime geçerek yardım talep edersek işleri geliştirmek ve büyütmek adına güzel şanslar elde edebiliriz diyor gökyüzü. Öte yandan ayın ay düğümleriyle olan destekleyici açısı da buna ekleneceği için başarı kazanmak adına gökyüzü lehimize çalışıyor. Ayın Merkür'le de olan sekstil açısı var. Bu da ekonomi ve disiplin isteyen işleri sezgilerimiz sayesinde daha kolay halledebileceğimizi aslında öngörüyor olacak. Akşam üzeri ise Ay-Uranüs sekstil açısı eklenince buna sürpriz ve güzel haberler almamızı da sağlayabilir. Benim bu hafta dikkatimi çeken mesela e, Salı günü Mars'ın günü ya, Tuesday, Mars günüyle alakalı. Hani Mars burada çok daha aktif çalışıyor gördüğünüz üzere.
Ee, ve diğer günlerde de değineceğim. Mesela Merkür günü, çarşamba gününde de Merkür çok ön planda oluyor. Perşembe günü de Jüpiter, özellikle Ay Jüpiter kavuşumuyla başlayacağız ve Jüpiter'in günü Perşembe. Bir şeyleri bolluk, bereket ve başlatmak adına haftanın çok güzel bir günü olacak. E, Cuma günü de biliyorsunuz Venüs günü ve Venüs Balık burcuna geçiyor. Acayip sembolikler var. Hatta pazar günü de Güneş'in Mars'la bir üçgeni var. E, Pazar zaten Güneş günü, yani Güneş'i parlatmamız adına Mars bize destek oluyor demek. Bu hafta gerçekten sembolikleri çok iyi kullanın. Karşınıza çıkan işaretleri, gördüğünüz rüyaları, e, olayların gidişatı size hangi fikirler veriyorsa iç sesinize daha çok güvenerek ilerleyebilirsiniz. Hazır Merkür ileri harekette, Mars da ileri hareketteyken bu hafta özellikle o yeni ayda aldığımız kararları birebir uygulamaya dökebiliriz demek aklınızda olsun. Gelelim çarşambaya. Çarşamba günü Ay Balık burcunda yolculuğuna devam ederken Neptün'le kavuşum yaparak bizi güne daha ruhsal başlatacak. Yani spiritüel çalışmalar yapmak adına günün ilk yarısı oldukça destekli. Akabinde ise Ayın Plüto ile olan sekstil açısı var ki bu da bitirilmesi gereken zorlu işler adına bize gerekli iradeyi sağlıyor olacak. Akşam bir on dokuz on iki ile yirmi bir kırk sekiz arasında Ay çok ufak bir süreliğine boşlukta ilerleyip Koç burcuna geçiş yapacak. Yani yaklaşan açıları daha ziyade biz astrolojide daha çok dikkate alacağımız için bu haftanın önemli bir vurgusu olan Merkür-Kiron karesini çarşamba akşamından itibaren ve de perşembe de dahil çok çok daha fazla hissediyor olacağız. Sözlerimizle dil yarası açmamaya, kronik baş ve kemik ağrılarına karşı dikkatli olmaya özen göstermek gerekiyor mesela. Burada çok vurgu yapar burada. Gecenin ilerleyen saatlerinde çarşamba günü Ay-Jüpiter kavuşum etkisi var ki bu da bizi daha coşkulu, iyimser ve hareketli bir gece geçirebilmemiz adına destekliyor olacak. Ayrıca baktım sabit yıldızlar etkileşiminde de çarşamba günü gündem olarak inekler ve büyükbaş hayvan yetiştiricileriyle ilgili konular konuşulabilir diyor. Özellikle çarşamba ve perşembe günü. Bakalım etle alakalı neler konuşulacak? Et sıkıntısı problemi ya da işte büyükbaş hayvancılıkla alakalı yeni gündemler neler olacak hep birlikte göreceğiz. Gelelim Perşembe'ye. Ay Koç burcunda uyanacağız. Güne Ayın Jüpiter'le olan kavuşum açısı ve Güneş'le olan sekstiliyle başlamak haftanın en şanslı gününü yaşamamızı sağlayabilir. Diyorum işte Perşembe Jüpiter günü ve Ay Jüpiter kavuşumuyla başlıyoruz. Fıstık gibi. İşleri genişletmek, büyütmek ve geliştirmeye yönelik kararlar almak adına kendimizi daha motive hissedeceğiz. Hele ki Jüpiter gününde Ay Jüpiter kavuşumu ile başlamak işleri erkenden ele alanların daha şanslı yol kat edeceklerini bize fısıldıyor.
Ayrıca piyasalarda altın ve değerli madenlerde önemli ivmeler gözlemlenebilir, aklınızda olsun. Öğle saatlerinde ise ayın Mars'la olan sekstil açısı var. Bu da fiziksel enerjimizi de arttırarak bizi daha aktif ve iş bitirici kılacak. Merkür-Kiron karesine dikkat ederek altını çiziyorum. Gerek sakarlık gerekse patavatsızlıklara karşı dikkatli olmakta yarar var. Ee, zira akşam üzeri ayın Kiron'la kavuşum yaparak Merkür'e kare yapması hararetli tartışma, rekabet ve kavgalara sebep olabilir. Yüksek perdeden konuşmamakta yarar var diyorum. Ayın e, Koç'taki bu sabırsız ve aceleci tavrı, Merkür'ün Oğlak'taki sabırlı, dingin ve planlı dünyasıyla çatışabilir. Buna dikkat edeceğiz. Sağlık açısından da kemik kırılmaları, burkulmalar, eklem ağrıları, ateşli hastalıklar ve enflamasyonlara lütfen dikkat edelim. Yani romatizmal rahatsızlıklar bu hafta biraz pik yapabilir gibi gözüküyor. Gelelim Cuma'ya. Ay Koç burcunda yolculuğuna devam ederken Venüs gününde Venüs sabah saat beş otuz üçte yücelinde olduğu Balık burcuna geçiş yapıyor. Dolayısıyla bu dönem sevgi, ilişkiler, yatırımlar, su ile ilgili konularda daha şanslı bir döneme geçiş yapıyoruz. Sevgimizi dile getirmek, yaratıcı ve ilhamla sanatsal çalışmalar yapmak, sinema sektörünün öne çıkması, denizler ve su ürünleriyle ilgili konuların ön planda olması gibi e, konular gündem yaratabilir. E, ilişkilerde daha derinleşmek isteyeceğiz. Derin deniz gibi daha ciddiye almak, sevgi görmek, sevgimizi göstermek ve değer görmek isteyeceğimiz bir dönemde diyebilirim. Gelelim Cuma derecesi derecesine kesinleşen Merkür-Kiron karesine. Bu hem fiziksel hem de ruhsal sağlığımıza dikkat etmemiz konusunda bizi uyarıyor. Finansal konularda ve sağlıkla ilgili bağışıklık sistemi hastalıklarında dikkatli olmakta yarar var bu hafta. İkili ilişkilerde dil yarası açmamak adına iki düşünüp bir konuşmakta yarar var diyebilirim. Cuma öğleden sonra ayın Satürn'le bir sekstil açısı var. Bu da kendimizden yaşça büyük ya da otorite sahibi kişilerin desteğini alarak ilerlememiz adına bize yardımcı olacak. Günün son açısı ve gece saatlerinde meydana gelecek olan Ay-Plüton karesi var. Kazalara, trafikte yolculuklara ve aile içi tartışmalara dikkat etmekte, manipülatif olmamakta yarar var. Bir de benim yaptığım bazı istatistiklere göre Ay Koç'tayken, e, Plüto da bayağıdır Oğlak'ta olduğu için e, böyle sıcak gelişmeler adına gündemdeki işte patlamalar, maden kazaları, depremler, göçükler e, ya da işte bu plütonik doğalgaz kaçaklarıyla alakalı konular e, biraz daha revaçta oluyor, daha yüksek e, ihtimal oluyor. Cuma günü umarım bu tarz e, kötü etkiler ya da kötücül olaylar yaşanmaz diye ümit ediyorum yani. Belki cumartesi sabahına bu tarz kötü haberlerle de uyanabiliriz.
Hayırlısı olsun. Gelelim cumartesiye. Ay Boğa burcunda uyanacağız. Ee, özellikle sabah saatlerinde de Ay Venüs'te olan sekstil açısı e, iştah açıklığına, e, tatlıya düşkünlüğe, tembel, tembellik gibi konularda daha da arttırıcı bir etki yaratabilir. Onun dışında tatlı dilli ve sevecen olmak adına kendimizi daha sevgi dolu hissedebiliriz. E, Güneşin ay düğümleriyle e, kare açılarda olması özellikle e, öğleden sonra ayın da kare yapması, Güneş ay karesi bizi ruhsal olarak gergin hissettirebilir, mantığımızla duygularımız çatışabilir. Lakin ayın kuzey ay düğümüyle kavuşumda, boğanın kavuşumda olması özellikle boğanın temsil etmiş olduğu konularda kadersel gelişmelerin yaşanacağını da habercisi. Yani e, ekonomi, alışveriş, pahalılık, konfor ihtiyacı, yemek dürtüsü, yeme içme, barınma gibi konular. Güneşin Mars'la olan üçgen açısının yaklaşması cumartesiden itibaren etkisine gireceğiz. Bizi fiziksel olarak daha kuvvetli, hareketli, böyle daha atak, özellikle dışa dönük ve araştırmacı hissettirebilir. Bu sayede spora başlamak, daha çok okumak ve araştırmak adına da destekleniyor olacağız. Gecenin ilerleyen saatlerinde Ay-Uranüs kavuşumu var. Bu da ufak çaplı depremlere neden olabilir. Pazar sabahına sallanarak da uyanabiliriz. Dikkat, dikkatli olalım. Ama ufak çaplı dediğim gibi. Pazar günü ise Ay Boğa burcunda yolculuğuna devam ederken Ayın Uranüs'le kavuşumunun uzaklaşan etkisiyle şaşırtıcı ve sürpriz haberler alarak güne başlayabiliriz. E, güne damgasını vuran ve en belirgin açı ise Güneş-Mars üçgeni. Dürüst, ahlaklı, ilkeli ve adaletli olmamızı isteyen Aldebaran kavuşumlu Mars, Güneş'ten üçgen açı alarak bu özelliklerimizi toplum yararına uygulamamızı istiyor. Kişisel ve sağlık anlamında da vicdan rahatlığı, dürüstlüğün vermiş olduğu dayanılmaz hafiflik ve fiziksel enerjiyi spor gibi aktivitelerle atmamızı sağlayan bir gün planlayabiliriz pazar günü. Öte yandan Merkür-Uranüs üçgeni de şimşek gibi hızlı bir zihne, girişimciliğe, fikirlerimizi geliştirmemiz adına sürpriz gelişmelere, icatlara, astrolojiyle alakalı önemli konulara ve gelişmelere de işaret etmekte. Bütçe yapmak, pazarlık yapmak, yatırımları gözden geçirmek ve seyahat planlamak ve üyelikler adına da aktif bir gün geçirebiliriz Merkür üçgen, Merkür-Uranüs üçgeni sayesinde. Anlattığım gibi güzel bir hafta. Bunu çok iyi değerlendirelim. Böyle haftaları nadir buluruz. Hazır bütün gezegenler ileri hareketteyken Uranüs de ileri harekete geçiyor bu hafta.
Şöyle bir durum var. Uranüs ileri harekette yeni başladığında ya da retroya yeni girerken bazı şaşırtıcı, tam ondan beklenen, e, hiç beklenmeyen yerden gol etkisi yaratan olaylar getirebilir. Uçak kazası, hava koşullarındaki ani değişiklik, hızlı gelişen rüzgarlar, elektrikle ya da internetle alakalı problemler, sanki bir Merkür retrosuymuş gibi zihinsel dağınıklık, dalgınlık bunları verebilir. O yüzden pazartesi salı buna biraz dikkat edelim. Venüs-Satürn kavuşumu biraz böyle pazartesi bizi bir özdeğer eksikliği varmış gibi, sevilmiyormuşuz gibi, içimiz içimize sığmıyormuş gibi böyle bir pasif agresif gibi durumda hissettirebilir. Çünkü Venüs Kova'da zaten asaletsiz, Satürn çok güçlü. Burada da Venüs-Satürn kavuşumu olunca hani Satürn orada biraz karamsarlık ya da sevgisizlik hissiyatı gibi durumları yaşatabilir. Pazartesi salı çok takılmayalım buna. Daha ziyade mantıkla ilerleyelim, işlere odaklanalım. Bu haftayı nasıl daha iyi kullanabilirim? Bu Jüpiter'in Mars'ın güzel açıları bana nasıl rüzgarı arkama almama sağlar diyerekten oturun, plan yapın. Bu videoyu izledikten sonra özellikle de öneriyorum. Ee, bahsettiğim günlerde de görüyorsunuz işte Cuma Venüs günü, Perşembe Jüpiter'in günü, çok da güzel şeyler var gibi. Gerek yatırım, gerek alım satım, gerek ilişkiler, gerek işte nikah tarihi almak, neyse gündeminiz. Bununla alakalı kullanırsanız bu haftayı e, çok güzel, e, memnun kalırsınız. Bana da teşekkür edersiniz bence. Umarım beğenmiş ve abone olmuşsunuzdur. E, güzel bir hafta diliyorum. İyi kullanın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.